Sviridov'la maça başladı Kazaklar. Umut Güneş. Bünyamin ona yakın. Umut dışarı çıkardı. Kartal Kayra yaptı ortasını. Savunma vurdu kafayı. Hatamız devam ediyor. Orta ceza alanına. Son anda müdahale Cumahanov'dan. Kartal yaptı ortasını. Kafa vuruşu. Top direkten döndü. Son anda müdahale var. Sonrasında top direkten dönüyor. Gole çok yaklaştık. Ahmet Can Kaplan kafayı vuruyor. Ustimenko topu çelmeyi başardı. Sultan Sagnayev bıraktı. Din Muhammed Karaman ceza alanımızda pası yerden. Son anda araya girdik. Emirhan İlkan. Çok iyi müdahale. Aral Şimşir aldı topu önüne Aral. İki oyuncu arasında faul kararı var. Bir de sarı kart. Sultan Sagnayev sarı kartı gören oyuncu. Aral döndü sol tarafa. Emirhan'dan koşu var. Ali Akman yine gitti o noktaya. Ali Akman çevirdi içeri. Enis Destan gol pozisyonu. Enis vurdu savunma. Atak devam ediyor. Top boşta kaldı. Kaleci çıktı aldı topu. Gole çok yaklaştık. Pozisyon yeniden görüntüde. Enis Destan böyle vurdu. Son anda araya girdi Kazakistan savunması. Müdahaleyi yapan oyuncu Sagi Sovet. İkinci yarıya milli takımımız başladı. Gökdeniz Bayraktar sağ, Barış Alper Yılmaz sol kanada yakın olabilir. Bertuğ Yıldırım şimdi ceza alanında Bertuğ, savunmadan müdahale var. Korner kullanacağız. Adilbek Jumahanov araya giren oyuncu. Sagnayev yaptı ortayı, kafa vuruşu son anda arka direkte bir müdahale var. Top dışarı çıktı. Stanislav Basmanov çok yakın mesafeden topu avuta gönderdi. Korner kullanıyor Kazakistan. Bu değişiklik az sonra gerçekleşecek. Bu arada yerde kalan bir oyuncumuz var. Kırmızı kart çıkıyor. Kazakistan on kişi. Damir Kasabulat kırmızı kart görüyor sevgili seyirciler. Bir kez daha bakalım.
Damir Kasabulat bu hareketin ardından kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Kartal Kayra. Doğucan. Bir ortada ondan kafa vuruşu, top dışarıda. Furkan Bayır vurdu kafayı, out. Kartal Kayra Yılmaz yaptı ortayı. Sekti top. Şut pozisyonu, vuruş sonrasında kafa Bertuğ'dan, top dışarıda. Bertuğ Yıldırım vurdu kafayı, top out'a gitti. Ahmetcan sonrasında Bertuğ out. Kartal Kayra. Bünyamin kendisini gösterdi. Pas ona doğru. Bünyamin Balcı çevirdi içeri. Vuruş, top dışarıda. Gökdeniz Bayraktar bomboş pozisyonda topu dışarı gönderiyor. Gökdeniz Bayraktar'ın vuruşunda top out'a gitti. Kartal Kayra'dan pas ters tarafa. Bünyamin Balcı. Bünyamin çevirdi içeri. Sekti top. Bertuğ bıraktı. Gökdeniz vurdu, kaleci. Danil Ustimenko. Kartal Kayra Yılmaz yaptı ortayı. Furkan vurdu, savunma. O noktada iki oyuncumuz var. Top Ustimenko'da. Doğucan topun başında. Tek kişilik baraj var. Doğucan yaptı ortayı. Savunma karşılıyor. Sonrasında Ahmetcan. Kafa vuruşu Ustimenko. Ustimenko gole izin vermedi. Ravil Tagir vurdu kafayı. Ustimenko'dan gol izni yok. Pozisyon tekrar ekranda. Bir korner daha kullandık. Karşıladı Kazakistan savunması. Kafa vuruşu. Sekti top. Kalecide kaldı. Penaltı bekliyoruz. Oyun devam ediyor. Bertuğ Yıldırım yerde kalan oyuncuydu. Bu pozisyonda penaltı bekledik. Bünyamin'den pas. Ali Akman dışarı çıkardı. Gökdeniz şut pozisyonu. Çekti sağına. Tekrar aldı soluna. Gökdeniz vurdu, top dışarıda. Direğe çarptı, top dışarı çıktı. Müdahale var diyor hakem. Korner kullanacağız. İşte pozisyon. Kazakistan duvarını şu ana kadar aşamadık ama hala fırsatımız var. Bünyamin orta pozisyonu. Bünyamin'den orta. Skvartsov vurdu. Kartal Kayra. Sonrasında şut. Yine savunma. Yine savunma. Yine savunma. Top dışarıda.
Sultan Sagnayev girdi bu kez araya. Kaptan Sagnayev'den ve maçta son düdük geliyor. Türkiye sıfır, Kazakistan sıfır karşılaşmanın sonucu.